Sana yeniden güvenmek istiyorum Seher. Bana yardım et. Ha, çocuklar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beste kızımız nasıl?
Daha iyi.
Kızım, sen haklıydın. Hatice ile aynı evde yaşamanız doğru değildi. Bu yüzden Nevzat'la konuştum. En kısa zamanda ayrı bir eve taşınacaklar.
Ben odama geçeyim.
Ben de geliyorum. Ben bakıyorum.
Bu size geldi Mehmet Bey.
Sağ ol.
Bu bilekliği arabamda buldum. Bilmen gerekir diye düşündüm.
Ne o hayatım?
Teşekkür ederim. Canım benim. <laughs>
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Canım. Teşekkür ederim oğlum.
Bu senin.
Niye zahmet ettin?
Zahmet anneciğim.
Ne kadar zarif değil mi? Mehmet. Oğlum ne oluyor? Nedir o gelen?
Bizim şirketteki çocuklardan arabanın yedek anahtarını istemiştim, onu yollamışlar.
İyi misin?
İyiyim. Benim bir telefon açmam gerekiyor.
Sen görmüyorsun. Sen benim bu evde güvende olmadığımı görmüyorsun. Ya bize bunu yapan bu evden biriyse?
Ama bizim aile dinamiklerimizi iyi bilen biri yaptı bence. Suçu da Hakan'a attı. Yani ya sizin bir düşmanınız yaptı ya da...
Oğlum, ailemizden olmayan insanların lafına inanıp böyle konuşma lütfen.
Annem bunu yapmış olamaz.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Ne oldu Mehmet? Biriyle mi konuşuyordun?
Yok hayatım, şirketten birisini arayacağım dedim ya.
Bir rengin attı ama senin.
İyiyim, iyiyim.
Yani bir kutu geliyor açıyorsun, bir rengin atıyor, hemen birilerini arıyorsun, konuşuyorsun. Ne oluyor?
Bir şey yok hayatım.
Bak bakayım sen bana. Mehmet Karlı. Eğer bana yalan söylersen, gözün saniyelik bile olsa sağa sola kayarsa, bu gözlerini oymak zorunda kalırım
Öyle bir şey olmasının imkanı yok hayatım.
diyorsun.
Aslı?
Ne? Ya neyi saklıyorsun bu kadar?
Aa Aslı saçmalama. Ne yapıyorsun sen çocuk gibi? Efendim Selçuk.
Çocuk gibi. Madem bir şey saklamıyorsun ne bu sinir o zaman ya?
Yok ben gelemeyeceğim bugün.
Sen devam et kardeşim, devam.
Mahmut ne yapıyorsun sen?
Seviyorum.
Mahmut bak. Gerçekten ben şu an ne diyeceğimi şaşırdım. Ya biz daha birbirimizi çok az tanıyoruz.
Evet haklısın. Ama bak vallahi seni gördüğüm an vuruldum, yalan yok. Yatıyorum sen, kalkıyorum sen.
Sen benim için çok değerlisin. İnan kimse yokken sen benim yanımdaydın. Sen elimi tuttun, sen sahip çıktın bana ama...
Tamam daha fazla bir şey söyleme bak, vallahi anlıyorum. Ben sen öyle boşanır boşanmaz bir heyecanla öyle yaptım bir hıyarlık işte. Ama sana söz telafi edeceğim Beste.
Bunu kim getirdi?
Motokuryeyle geldim Mehmet Bey.
Tamam, hangi şirkete ait?
Sivildi sanırım.
Plakasına bakmadınız mı? Sormadın mı kimsin, nereden geliyorsun diye?
Yok. Hep kurye geldiği için dikkat etmedim.
Dikkat etmedin. Ben size gözünüzü dört açın, uçan kuştan haberim olacak demedim mi? Ne demek bakmadım, dikkat etmedim? Arkadaşın çıkışını yapalım. Yerine hemen güvenebileceğimiz birisini alalım. Hemen!
Tabii Mehmet Bey. Nasıl isterseniz.
Düşün bakalım Mehmet Efendi. Biraz da sen düşün.
Karışsın bakalım ortalık. O da görsün annesinin gerçek yüzünü. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.